Ay canına, bu kitap. Bu kitabı her zaman istemiştim. Arkadaş mıyız?
Arkadaşız.
Biliyor musun, bu benim için bir rekor. Şimdiye kadar hiç arkadaşım olmamıştı. Bu kadar kısa sürede kimseyle kaynaşmamıştım. Biriyle arkadaş olmak için iyi bir araştırma yapmak gerekir. Arkadaş olacağın kişiyi iyi tanımalısın. Arkadaş listemi hep buna göre yaparım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu benim için de bir rekor.
Teşekkür ederim yenge.
Jevika kızım, Şlok'u memnun etmek çok zordur.
Evet.
Ama sen bunu kolayca yaptın.
Virat,
Evet.
mutlu bayramlar.
Sana da.
Aa, bunu sana almıştım.
Çok teşekkür ederim. Manvi çok haklıymış. Yengem gerçekten çok iyi biri. Abim için mükemmel bir hayat arkadaşı olacak. Teşekkür ederim. Ama şimdi bu aptal kıza yengemle abimi buluşturmak için yardım etmem gerekiyor. Manvi, büyük babamı memnun edecek çok harika bir fikrim var. En iyisi gidip ona Jevika ile ilgili bütün bunları anlatmak olacak. Bunun iki faydası var. İlki, yengemi çok önemsediğini düşünecek. İkincisi ise onun iyi bir mirasçısı olduğuma inanacak. Benimle gurur duyacak. Hedefi 12'den vurmalıyım. Hadi gel.
Nasıl yani?
Görürsün, gel.
Düğünü yapacağımız yere gidip bir bakın. Benim için vereceğiniz karar gerçekten çok önemli.
Tabii.
Ah tanrım, yer mi? Düğün için başka bir yere gerek yok. Sizin eviniz zaten çok büyük. Burada aynı anda 4 düğün birden yapılır.
Bakın, ev çok büyük ama burada aynı anda 1000 davetliyi ağırlayamayız.
Ne? 1000 mi? Düğün mü yapıyoruz yoksa köy panayırı mı? Hiç anlamadım.
Kolumu bırakır mısın anne?
Büyük baba, izninle yengeme evimizi göstereceğim. Gördüğün gibi yengem benim için gerçekten çok önemli. Bu bence hoşuna gider.
Tamam oğlum. O zaman şöyle yap. Viren abini de yanında götür.
Olur büyük baba.
Ha, ben de evi görmek istiyorum. Daha önce gelmemiştim.
Evet, ben de bütün evi görmedim.
Peki madem öyle, hepinize evi ben göstereyim.
Hayır, ben göstereceğim.
Tamam.
Hadi gel yenge, sana bütün evi gezdirmek istiyorum.
Abla hadi sen de gel.
Abi hadi gel.
Yenge, sana önce evin birinci katını göstereceğim. Bu katta benim, büyük babamın ve halamın odası var. Şurada gördüğün tablo, ünlü ressam Lakshmi Narayan'a ait yenge.
Hayır, doğru değil. Lakshmi Narayan'a ait değil. Durga Prasad'a ait.
Hayır, edindiğim bilgiler yanlış olamaz. Bana büyük babam bizzat söyledi.
Buna inanmıyorum.
Büyük babamın odasındaki kitapta yazıyor.
Ancak görürsem inanırım. Hadi getir bana, hadi.
Tamam, hemen getireceğim.
Ufaklık tamam.
Aa, Virat, burada ne var?
Evet. Burası bizim mutfağımız. Bugün özel Diwali yemekleri var. Ve biliyor musun, içeride tam 8 çeşit tatlı var. 8, 8.
Gerçekten mi? O zaman yemeği de orada yiyelim.
8, 8.
Siz devam edin. Ben birazdan size katılırım. Tamam, birazdan.
Söylesene yenge, evimiz hakkında ne düşünüyorsun? Gidelim.
Çok güzel.
Öyle mi? Burası büyük babamın özel çalışma odası. Yenge, arkadaşlarıyla işte burada toplanıp konuşuyor. Abi, ben bir iki dakika içinde dönerim.
Hı?
Kraker getireceğim. Birazdan dönerim, tamam mı?
Virat, beni dinle.
Hemen dönerim. 2 dakika, 2 dakika.
Virat.
Ah, babaannem bana bir iş vermişti. Yapmazsam beni döver. Bekle Viren. Evet biliyorum. Bu evlilik seni korkutmaya başladı, öyle değil mi? Sebebini anlayabiliyorum. Evlenmek istemiyorsan bununla baş ederim. Peki ya babaannem ve amcam? Bu şokla hiçbir zaman baş edemezler. Viren lütfen. Kararın ne olursa olsun. Lütfen önce çok iyi düşün.
Seni nasıl ikna edeceğimi inan bilmiyorum. Doktor Manan'la aramda hiçbir şey olmadı Viren. Olmadı. Ve bundan sonra da olmayacak. Doktor Manan sadece bir arkadaş, bir doktor, başka bir şey değil. Manvi bu konuda benimle sürekli alay ederdi. Ancak benim aklımda asla böyle bir şey yoktu. Ve Doktor Manan'a da hiçbir zaman tek bir umut vermedim. Evet, şimdi bana neden Masuru'dayken anlatmadığımı soracaksın. Çünkü senden saklayacak hiçbir şeyim yoktu. Olmayan bir şeyi varmış gibi sana nasıl söylerdim? Öyle bir şey olsa da bunu söylemenin vakti vardır. Seni Doktor Manan'dan bahsedecek kadar iyi tanımıyordum. Doğru düzgün konuşamadık. Bak sana bütün her şeyim üzerine yemin ederim. Doktor Manan'ın hayatımda hiç yeri olmadı. Ama yine de bana güvenmemekte ısrarcıysan ailemin üzerine de yemin edebilirim. Seni tanıdığımdan beri geleceğimi gözlerinde gördüm. Onlarla yol bulacağıma inandım. Hayatım onlardı. Eğer hala benden şüphe duyuyorsan, inanmıyorsan istediğini yap. Hiçbir şey diyemem.
Şimdiye kadar insanları okuyabildiğimi zannediyordum. Neden bilmiyorum. Seni okuduktan sonra bile gerçekten çok büyük bir hata yaptım. Bu evlilikten vazgeçme kararı bile vermiştim. Ama şimdi sana teşekkür etmek istiyorum. Beni hayatımın en değerli varlığını kaybetmekten kurtardığın için.
Jevika, ben çok büyük bir hata yaptım. Yalvarırım beni affet.
Viren, lütfen ayağa kalkar mısın? Biri bizi görebilir.
Görürlerse görsünler.
Ya bir duyan olursa?
Duyarlarsa duysunlar.
Biri gelebilir.
Bırak gelsinler.
Viren, hadi lütfen ayağa kalk.
Jevika, benimle evlenir misin?
Evet.
Peki bu evet evlilik için miydi, affettiğin için mi?
Her ikisi de.
Viren!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.